Ağzına tükürmek, e, argo sözler arasında ağzına tükürdüm, ben onun ağzına tükürürüm gibi kullanımlara rastlamışsınızdır. İşte terbiyesi el vermeyenler için ağır küfürler yerine kullanılan ağza tükürmenin e, aslında bir takım hurafelere dayandığını söyleyebiliriz. E, işte eskiden e, böyle sıtma, ateşli hastalıklar, ellerde çıkan sihirler, akli dengesini yitiren kişiler için e, bir takım cahil hocalara gidilip nefes ettirilirdi. Tenzih ederek söylüyorum. E, tıbbın gelişmediği, işte din istismarının alıp başını yürüdüğü zamanlardan kalan bir alışkanlık hala günümüzde de e, binlerce kişinin e, akın akın işte falcı hocalara gitmesi, cinci hocalara gitmesi veya sözde ermişlerin kapısında birikmesine sebep oluyor. E, evet, hastalık var, e, nazar var, e, Kur'an şifadır. E, işte selavatlar, tesbihler, zikirler, e, nazar ayetleri okunabilir ama e, yani işte bu sözde hocaların e, işte tılsım yapması, rakamlar, şekiller yaparak işte bunu muska gibi vermeleri, e, işte hatta belki muskanın içinde ne yazdığını hocaların kendisi bile bilmiyor. E, bu şekilde alışkanlıklar vardı. E, bu muska ve nefesin yani tarihine bakıldığında gök bilimleriyle yakından ilgilenen tam Mezopotamya toplumu Keldanilere kadar uzandığını görebiliriz. Bunlar e, falcılık yapıyorlardı, geleceği öğrenmeye çalışıyorlardı. Hastalıkları böyle hani ilaçlarla değil de bu tarz tılsımlarla tedavi etmeye çalışıyorlardı. İslam bunu men etmiş olmasına rağmen hani kolay geçim yolu arayan bir takım cahil hocaların e, işte bu, te, bu tür tedavi yollarından mahir olduklarını söyleyerek yine kendileri gibi işte çaresiz kalmış e, cahil insanları istismar etmeye çalışmaları, e, şifa dağıtmaya çalışıyorlardı. E, ve bu hocaların e, muska yazabilmeleri, işte okuyarak nefes edebilmeleri için de bir üstattan el almaları gerekiyordu. Yani sembolik olarak hani böyle tü tü e, diyerek ağızlarına tükürmeleri gerekir. E, işte böylece ağzına tükürülen kişinin e, tükürenin yetkilerini kullanabilir, e, artık e, yetkilidir gibi anlamlara gelir. Yani bu bir icaz, icazat, icazetname gibi e, düşünebiliriz bunu. E, tabii bunun işte hastayı iyileştirebildiği bildiği gibi işte şifa dağıttığı düşünülüyor. Tabii bunun karşılığında da e, hani ağza tükürene dünyalık bir şeylerin takdir edilmesi de bir gelenek yani sonuçta. Ee, Anadolu'da e, bu adetler hala devam etmektedir. E, işte bütün bunlardan aslında anlaşılan odur ki e, argodaki ağzına tükürmek deyimi aslında bir üstünlük mücadelesi de var. Yani birinin ağzına tükürdüğünü veya tükürmek istediğini, ağzına tükürdüğümün, işte ben senin ağzına tüküreyim gibi basma kalıp deyimlerle ifade eden kişi aslında söz konusu meselede e, ağzına tükürenden daha usta olduğunu, olabileceğini ima etmeye çalışıyor ve ben bu konuda onun ağzına tükürüm diyerek aslında bir nevi de tehdit savuruyor.
E, yani ağza tükürmenin sadece hani hasta okumaya özgü bir gelenek olmadığını şuradan da anlayabiliriz. E, yani vakti zamanında işte böyle çok saçma sapan şiir yazan bir şair e, Molla Camii'nde meclisteyken işte üstad diyor, dün gece rüyamda şiirler yazıyordum ki Hızır Aleyhisselam'ı gördüm. E, işte mübarek ağzını tükürüğünden bir parça da benim ağzıma tüfledi gibi. E, Molla Cami de işte adamın şiirlerinde keramet sezilmesi için böyle söylediğini veya e, Hızır Aleyhisselam'ın feyiz verici nefesine mazhar olduğunu dair işte yalancı şöhret peşinde koştuğunu anladığı için de hemen şu cevabı veriyor. Ve ahmak, o öyle değildir. E, bence Hızır Aleyhisselam bu şiirleri senin yazdığını görünce yüzüne tükürmek istemiş ama o sırada ağzın açık olduğundan tükürük e, suratına geleceği yerde ağzına girmiştir diyor. E, bir de bir dipnot daha aktarmak istiyorum. Biraz önce e, el almaktan bahsettim. E, el almak deyimi aslında tasavvufta herhangi bir mürşide e, bağlanmayı karşılıyor. E, yani tarikata ait bir töreyi yapmak, bir etkinlikte bulunmak, işte hastalığa okumak için izin almak, el almak. Bunun karşılığında el vermek deniliyor. El veren kişi e, kendisi gibi bir mürş-, mürşitten e, el aldığı için bu silsilenin ta e, Hazreti Peygamber'e kadar dayandığı, uzandığına inanılıyor. Ve hatta bazı hastalıklara okuyanlar, işte kurşun dökenler, tılsım yapan yaşlı kadınlar tü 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 el benim el değil, Fatma Anamızın eli diyerekten hastaların e, ya da çocukların ağzına tükürürler. Ama dinimizde işte tabii kurşun dökmek, tılsım yapmak bu tarz şeyler yok. Ağzına tüküreyim deyiminin de e, hikayesi bu şekildeydi.